Salih. Salih niye durdu bu?
Tamam çalıştı birazdan, merak etme. Bir şey olmaz.
Salih çalışmıyor. Salih çalışmıyor.
Sarecim sakin ol, çalışır tamam. Tamam.
Ölüm günümüz on beş Şubat Salih. Salih çalışmıyor mu? Salih. Salih.
Yok artık ya.
Ne oldu?
Yani, yani bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Merak etme şimdi dönecek. Tamam? Dönecek şimdi. Bak keyfini çıkaralım, ne kadar güzel bak İstanbul ayaklarımızın altında. Tamam Sakin ol tamam.
Salih ne oldu?
Sakin ol, bir şey yok. Çalışacak şimdi. Kapat sen gözünü. Tamam kapat sen gözünü.
<laughs> Aa! Aa!
Tamam sakin, sakin ol.
Aa!
Tamam bir şey yok. Çalışacak şimdi.
Ah bitti.
Tamam.
Bu kadar. Bu kadar.
Sa Sa Sare. Sarecim kendine gelir misin? Sare. Sare tamam. Aa ne oldu? Sare. Sarecim. Sare. Tamam gel.
Hiç iyi değilim.
İyisin iyisin gel gerçekten.
Hatta galiba ben. Ay ay ay. Ay hayır. Hayır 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 hayır.
Hiç önemli değil. Sare hiç önemli değil. Arabada yedek var, ben değiştiririm. Tamam hiç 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 önemli değil. Lütfen.
Rezil oldum.
Hayır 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 rezil falan olmadın. Hiç rezil olmadın. Arkadaşlar öyle bakmayalım, insanlık hali, sıkıntı yok. Rezil olmadın, gel bak gidelim biz ayran soda içelim, mideni toplayalım ve geceye devam edelim. Hadi lütfen.
Hayır istemiyorum, ben eve gidelim ne olur.
Sare yapma böyle ya.
Ne olur. <laughs> Benim de zaten benim sevgililer günü ya.
Sare gerçekten önemli değil.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.